Hepinize merhaba arkadaşlar, ben snewzzy. Bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure'ı sizlerle beraber diyorum. E, sizlerle beraber bitireceğiz. Abi benim üç canımın olması biraz kötü değil miydi? Her neyse, e, sizlerle beraber bitireyim dedim yani. Oğlum ben bir altı can alıp geliyorum. Evet. E, <clears throat> Allah, gördüğünüz gibi şey altı canımız oldu. Bir şey diyeceğim, yeni karakter yaptım ben. Nasıl olmuş? Peki bu videoyu niye çekiyorum diyeceksiniz. Aramızda belki de bana inanmayanlar vardır yani. Belki de bazıları şöyle düşünüyor olabilir. Belki de ben şey başka bir YouTuber'ın videosundaki bir sahneyi, fotoğrafını çekip kendi videoma koymuşumdur. Sanki oyunu bitirmişim gibi şey yap şey yaptığımı düşünüyordur numara. Ancak ben öyle bir şey falan yapmıyorum. Hatta gözünüzün önünde bitireyim dedim oyunu. Kovan yeri bayağı zor. Ama video uzun olmasın diye bu bölgeleri keseceğim. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldik. Bir dakikada itibaren buraya geldiysek gayet iyi. Hadi geç artık, geç. Lütfen geç. iki saatte geçemiyorum. Her neyse. Yani bu video yani kolay mı çekilecek? Zaten kovanı geçmesi zor oğlum. Nesi kolay olacak bu videonun? Bu video bu arada biraz kısa da olabilir, uzun da olabilir. Hiçbir fikrim yok. Ancak elimden geldiğince kısa yap yok. Elimden geldiğince uzun yapmaya çalışacağım. Çünkü em, en fazla on beş dakikalığına video çekebiliyorum. Peki diyeceksin, diyeceksiniz ki diğer YouTuber'lar on beş dakikada uzun süre video çekiyor. Sen niye en fazla on beş dakika çekebiliyorsun? Çünkü benim kanalımın fazla abonesi yok. Yani fazla gelişmemiş bir kanal. Bu nedenden dolayı en fazla on beş dakika. Yani on beş dakikada uzun süreliğine video çekemiyorum maalesef. Her neyse, ben şu tırtılın olduğu yere kaçıncı dakikadan gelmişim? İki, ikinci dakikadan tırtılın olduğu yere geldik. Bu tırtılı kesmesi zaten hiç zor değiller. Aa, keşke buraya atlamasaydım. Neyse, hiç zor değil neredeyse. Eğer tırtıl yüksek bir yere çıkmak için bir yere tırmanabilir ve tırtılı atlayabilirsiniz. Tırtıl bitti, yüksekler biz hiç bilmiyorduk aga. Tak. Tek seferde öldüreyim, şaka şaka. Oğlum öyle bir şey oyunda yok ki. Neyse, ben tırtılı öldürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, tırtılın son bir canı kaldı. Hayır ya, öldüremedik. İki saat bekleyeceğiz değil mi? Şaka şaka. Acaba bu ağaca tırmanması da biraz zor ya. Ne bileyim yani. Biraz garip yani, biraz. Ya yeter öl. Ve arkadaşlar, dev tırtılı öldürdüğümüze göre sonunda şu levele geçebiliriz. Geçmek için gerçekten uğraştım. Ayrıca bende çoğu çıkartma var. Ancak bir, birkaç tanesi yok. Yani bir iki üç tanesi falan yok. Çünkü onları almak o kadar zordu ki yani bazıları imkansız gibi bir şey. Ancak köstebek madeninde imkansıza yakın bir yer var. Yani o yeri ben geçemedim bir türlü.
Yani köstebek madeni bilmeyenler varsa bir tane köstebekle konuştuğunuzda açılan yer. Ama oyunu bitirdiğimizde bir tane parti oluyor ya. Zaten birazdan göreceğiz. O parti alanında bir tane köstebek var. Onunla konuştuğumuzda yani şeyde hani Kar Vadisi'nde bir tane kapı vardı ya, o kapının kilidi açılıyor. Şimdi iki saatte üste geçeceğiz değil mi? Şaka şaka. Orada üçüncü dakikadan buradayız. Yani video çok kısa da olabilir, çok uzun da olabilir. Çünkü kraliçe yeri gayet ama gayet zor. Ah! Bunun üstüne bu arada şöyle kodlan, kodlanmış. Bunun üstüne bir entity ya da kısaca biz geldiğimizde üste çıkmaya başlıyor. Ah ki kesinlikle kimse bilmiyordu. E, sohbetleri hızlı geçeceğim çünkü ben zaten bunları daha önce de okumuştum. Çünkü ben videoya girmeden önce oyunu üç defa bitirdim. Bir kere de bitirdiğimi düşünürsek toplam ee, dört defa bitirmiş oldum. Bu da beş olacak. Hızlıca şu kraliçeyi öldürelim. Bu arada dördüncü dakikada kraliçenin oradaysak video anlaşılan çok hızlı bitecek gibi duruyor. Ya da belki de uzun da olabilir. Çünkü aklımda farklı fikirler de olabilir. Her neyse hızlıca geçelim. Bu arada videolarımı editlemeye üşeniyorum. Çünkü editlemesi hem çok uzun sürüyor, hem gerek falan da yok zaten. Çoğu YouTuber'da yani çoğu YouTuber editliyor. Ha benim gibi ım, genellikle az şeyli aboneli kanallar videolarını editlemiyor. Gerek duymuyorlar çünkü. Ben de gerek duymuyorum. Yani editlenecek varsa ancak birkaç yer falan vardır editlenecek. Onun dışında editlenecek bir yer yoktur yani. beş canım vardı artık dört, şaka şaka. Bu yer de çok garip ha. Buzlu mu neli belli değil. Şu canı alayım kardeşim. Ne vuruyorsun lan? Aa, artık vuramayacaksın. Evet buraya. Oğlum hadi gelsene saldır. Oğlum boş yapma, saldır hadi. Hadi. Ah ki. Artık kaçamazsın. Bu arada boks eldiveni giyince çok garip olmuyor mu lan? Hadi sık dostum. Ve Chica bizi kurtaracak. Evet. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Bunun adı şimdi Chica ya. Bu, bu da bir civciv. Acaba F N A F'a gönderme mi var? Çünkü ismi hem F N A F'taki Şi... Hani bunun adı Chica ya. F N A F'taki Chica'ya adı çok benziyor. Bence F N A F'a gönderme olabilir. Ama bence diyorum yani. Çünkü bazen saçmalama ne. Ama ben bence diyorum kardeşim. Aa, ne vuruyorsun lan? Ya vuramadık ya adam. Allah şu canı da alayım. Saldırsana sıkıyorsun. Şimdi şurada şuraya uçuyoruz. Cik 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 ci. Harika hızlı uç. Siz bu kadar büyük bir civciv gördünüz mü?
İyi. Arkadaşlar ben geldim de daha demin bir hata oldu. Şey bir tane arı benim bir tane canımı getirmişti. Ben kalp aldım canım. Yani kalbi alamıyordum. Öyle bir hata yaşandı. Çok garipti yani bak. O şu çekirdek toplarından nefret ediyorum ya. Atma şu çekirdek toplarını. Çok can gideriyor. Gerçi doğru, her saldırısı bir can gideriyor. Hadi bakalım gel. Gel de seni aşağı atak kardeş. Ya Şika sus. Dur. Oyuna konsantre olmam gerekiyor çünkü az canım kaldı. Dur. Dur. Öl. Dur konsantre olayım. Yavaş konuş. Yavaş konuş. Yavaş konuş. Normal konuşuyorum. Ah! Sesim her neyse. Sen öl. Çok mantıklı bir kelime. Hayır, öleceğim. Öleceğim. Ver şu kalbi. Hadi. Ver. Voleybol. Voleybol. Voleybolda kötüyüm ama bir şey olmaz. Bir canım kaldı. Sıkma. Yeter artık. Tamamdır, yine ikinci levele geçtik. Ben buna levelleri taktım. Birinci level aşırı kolayken ikinci levelde elli tane şu toplardan gönderiyor. Özellikle mor toptan nefret ediyorum. Adam voleybol oynuyor. Hı. Hu. Hu. Lan nasıl? Nasıl? Hı. Hı. Lan öleceğim. Öleceğim. Dur. Ölme. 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 Hı. Hadi. Ya. Tamam Allah. Yine şey e, ikinci levele geçtim. Ama yani fazla konuşmamam lazım yoksa konsantre olamıyorum oyunu. Yani B B hadi. Hı, hı, hı. Bak şimdi mor top atacak. Hı. Dostum voleybolda iyi olduğum söyleniyor. Hı, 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 hı. Aa, son tur, son tur, bu son tur. Bu şey e, ikinci tur ya, bu son tur aslında. Hı, hı, hı. Ben üçüncü turun son olmasını bekledim ama üçüncü tur yok abi. Ve oyunu bitirdik. Sonunda sekiz dakikada falan oyunu bitirdik. Ve öl. İşte bu. İşte bu. Kardeşim oyunu bitirdik. Al. Al oyunu bitir. Allah seni ne yapmasın. Oyunu bitirdik. Oyunu bitirdik. Konuş lan. Konuş lan. Özür dilerim. Sus lan. Hadi lan oradan. Özür dilerim falan filan. Ve size çok güzel bir ekran göstereceğim. Oyunu bitirdik. Bu arada bir tane arkadaşı var benim de açmış. Hatta yirmi beş tane ayı kurtarmış. Adam hala o. Bu arada tahmin edebileceğiniz gibi o kişi Kermit Kiremidi. Kardeşim artık oyunu bitirebilir misin? Ayrıca bir şey diyeceğim. Ee, Türk birisi de var bu isimlerin arasında. Ancak bekle.
Top. Para toplayan top. Ve burada. Her neyse. Bakın arkadaşlar şurada Ali Coşkun diyor. Allah. Şey, şunu şuraya aldım. Türkiye Jestör, Desire Özgür falan. Bu tarz isimler var. Her neyse. Oyunun sonuna gelelim. Ve thanks for playing. Hiç bilmiyor. Her neyse e, şeyi kapatmışlar. Kovanı kapatmışlar lan. <coughs> Hadi. Hadi. Ve gördüğünüz gibi kutlama. Eğer oyunun sonunu bilmeyenler varsa böyle bir kutlama var oyunun sonunda. Yani bilin istedim. Öyle bu arada ben köstebek madenini açtım da orada bir tane yer vardı ya, bir türlü geçemedim. Bu arada köstebek madenini açmak için siz oyunu bitirdiğinizde buralarda bir yerlerde bir köstebek olacak. O köstebekle konuştuğunuzda yani Kar Vadisi'nde kapalı bir kapı vardı ya, o kapı açılacak. Her neyse. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. E, bende Super Bear Adventure hilelisi vardı. Ben de hilelisinde oyunu bitireyim dedim. Hemen kovana girelim. Video çok kısa oldu. Ben de hilelisinde oyunu bitireyim dedim. Hızlıca şeye gidelim. Buradan gidiyorduk. Hatırladığıma göre buradan geliyorduk ve buradan girelim. Hızlıca. Her neyse oğlum, hile bir şey diyeyim mi? Hilesinde oyunu bitirmesi çok basit. Şey biz nereden gidiyorduk? İşte bir dakika lan. Nasıl yani? La ben nereden girdim? Ee, şey kadın modu on. Allah. Şimdi buraya girilmiyor. He doğru. Arkadaşlar biz buradan girecektik. Unutmuşum ben. Hadi bakalım hızlıca şu şeyden geri girelim içeri. Oyunu çok hızlı bitireceğiz bu arada, haberiniz olsun. Hadi gir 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 gir. Allah Allah Allah. Oyunu aşırı hızlı bitiriyoruz gördüğünüz gibi hileli olduğumuz için. Hadi üste çık. Hadi. Arkadaşlar video çok kısa oldu. Ben de o yüzden hileli oyunu bitireyim dedim. Burada niye hile yapmıyorsun diyeceksiniz. Çünkü burada hile yapınca oyun çok kötü oluyor. Ayrıca God modum açık olduğu için hileli bile olsam hiçbir şekilde ölmüyor. Yani gördüğünüz gibi God mod aşırı güzel bir şey. Ben hızlıca buradan gidelim ta uzaklara lan. Ama biz neredeyiz? Heh. Oğlum çok hızlı bitirebilirim lan istersem. Hatta bir şey deneyeceğim. Durun. Şunu açalım. Şuraya kadar gidelim. Hi, hi. Evet, buraya kadar geldik. Hızlıca. Evet, bu sahneyi görüyoruz. Bu sahne çok boş. O yüzden ben direkt geçiyorum. Evet, buraya geldik. Ben hızlıca oyunu bitireceğim. Evet. Çünkü öyle yani, canım istedi. Hileliden de oyunu bitiriyorum. Şu kadar vurabilirsin. Hadi bakalım.
Şimdi yere indi, hızlıca onu öldürelim. Hadi gel, seni deliye atacağım. Korkma. Seni deliye atacağım. Korkma. Hadi çık. Hadi. Evet. Şu an ikinci seviyedeyiz. İstediğin kadar vur, ben ölmüyorum ki çünkü God modum açık. Hadi. Hadi. Ha şu beyaz şeylerden at. Ne beyazı ya, mor. Hadi. Hadi. Mor şeyden at. Biraz daha video bitecek. Hadi. Mor şey. Ha attı. Gel voleybol. Lan bir daha at. Arkadaşlar şu anda bekleyin. Hadi. Mor toptan at. Hadi. Lan nasıl denk gelmedi? Tamamdır, aşağı indiği sahnedeyiz biraz da. E, video da bitecek ve gördüğünüz gibi Create yazısı çıktı. Ben susuyorum sadece. Ah Kiko. Ha. Oyunu bitirdik lan. Bir videoda iki kere oyunu bitirmek nedir? Allah sus. Hadi lan, ne özrü lan. Bu arada arkadaşlar birazdan video bitecek. Ben şu kedinin adını Pati koydum. Evet Pati. Şu ekran geçsin. Ve arkadaşlar bu video <clears throat> bu videoda gördüğümüz ikinci kutlama. Evet, ikinci kutlama, bir videoda iki kere Super Bear Adventure'ı bitirmek. Ama birincisi e, normal modda, ikincisi de hileli de. Merhabalar, merhaba, merhaba, merhaba. Oğlum ben hileli modda bu sanırım altıncı oyunu bitirişim falan. Ben hileli modda çok oyunu bitirdim. Gelin Backrooms'a gidelim. Evet, hileli olduğumuz için kolayca Backrooms'a geldik. Bu video da birazdan bitiyor he, haberiniz olsun. Video tam on beş dakika olmasını istiyorum. Çok uzun olsun yani. Aki, Akiko. Hadi bakalım. Bu arada Backrooms sahte diyenler olabilir belki. Arkadaşlar Backrooms gerçek. Hileli de var. Hatta benim arkadaşım Kermit Kiramidi arkadaşı e, arkadaşıyla beraber şey Backrooms'a gitmiş. Bu arada onun gerçek adı Kermit Kiramidi değil oğlum. Her neyse, birazdan video bitecek. Buradaki sandığı ben bulamadım. Sanırım e, hileli olduğum için sandık yok. Belki de olabilir lan. Hileli olduğum için sandık yok. Neyse, Pati'ye bay bay diyeyim. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Aşırı iyi bakın ve Aki ko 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 Aki.